Merhaba çocuklar. Bugün size bir sorum var. Sizce kutuptaki hayvanlar neden üşümezler? Çok soğuk bir yerde yaşıyorlar. Her taraf buz, kar ama üşümüyorlar. Biz kar yağdığında üşüyoruz. Hadi bu sorunun cevabını biraz düşünelim. Acaba tüylü oldukları için mi üşümüyorlar? Olabilir. Tüyleri onları soğuktan koruyordur. Ama sizce yeterli mi? Bu soruyu ben cevaplayayım. Tüyleri onları korusa da aslında onları soğuktan koruyan derilerinin altındaki yağ tabakasıdır. Ben de size şimdi deneyde bunu göstereceğim. Kutuba benzesin diye buz gibi bir su getirdim. Ve bu elimi yağ ile kapladım. Ama bu elime hiçbir şey yapmadım. Bakalım hangi elim daha çok üşüyecek? Öncelikle hiçbir şey olmayan elimi buz gibi suya sokuyorum. Ve elim çok üşüdü. Çok soğuk su. Ve şimdi de yağ ile kapladığım elimi suya sokacağım. Bakalım bu elim de bu elim kadar üşüyecek mi? O kadar üşümedi. Hatta çok az hissediyorum. Demek ki kutup hayvanları da bu yüzden üşümüyorlar. Çünkü yağ tabakaları onları koruyor.